Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Evet değerli öğrenciler, 24. dersteyiz. 24. derste bakınız bir önceki derste hemen hemen aynı. Yine aynı şekilde üstün bu şekilde virgüle benzeyen şekilde yazılıyor. Ama ondan sonra hemen altında Y harfi var bazı yerlerde. Ama bazı yerlerde de Vav harfi var. Vav'a da örnek verelim şöyle aşağı tarafta. Bakınız. Evet, şurada bakın. Evet. Yani normalde bir önceki derste bu üstün bu şekilde yazıldığı zaman uzatmamız gerektiğini öğrenmiştik. Bundan sonra vav geliyor. Fakat bu vav harflerini okumuyoruz. Çünkü onların harekesi yok. Sadece uzatarak hem y'de hem vav'da uzatarak yani ama elif olarak, yani vav ve y olarak değil de elif olarak uzatıyoruz. Bunlarla ilgili örnekler okuyacağız. Evet. Hazırsanız başlayalım. İla, bakınız L'yi uzattım ama buradaki y'yi okumadım. Bu y'yi ya da aşağıda gelen vav'la ilgili olan örneklerde vav'u okumuyoruz. Ala, bela, huda, isteva, sevva, eba, hatta, teala, evla, edra, İsa, Musa, takva, salla, feheda, telakka, uhra, yusra, yağşâhâ, salatun. Evet, vav'la ilgili örnekler ama yine de vav'u okumuyoruz. L'yi uzatıyoruz ama vav'u okumuyoruz. Zekatun, hayatun, gadatun, husna. Tekrar okuyalım. Sin keskin. Husna, neccana, menatun, necati şeklinde örneklerimizi okuyoruz. Hepinize kolay gelsin.